Üslü denklemler. Sorularımıza devam edelim. 1. 3 üzeri 2m artı 1 eksi 3 üzeri 2m eksi 1. 24 ise m nedir? Üslü denklemlerde mutlaka bunları öncelikle parçalayacağız ve ortak paranteze almamız gerekiyor. Ben bunu 3 üzeri 2m çarpı 3 üzeri 1 eksi 3 üzeri 2m çarpı 3 üzeri eksi 1 eşittir 24 yazıyorum. Şimdi 3 üzeri 2m parantezini aldığınız zaman 3 üzeri 1 eksi 3 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 3 kalmış olacak. Eşitmiş 24. Şimdi devam edelim bakalım. Ne oldu? 3 kere 3 9, 1 çıkarttık, 8 bölü 3 eşitmiş neye? 24'e. Ne yapalım? Bakın sadeleştirme yapalım. Buradaki 8'i 24 8'e bölersek ne kalır? 3 kalır. 3 üzeri 2m bölü 3 eşitmiş 3'e. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3 üzeri 2m'i ne buluyoruz? 9 buluyoruz. Peki 3'ün kaçıncı kuvveti 9'dur? İkinci kuvveti. Yani 2m'in 2 olması gerekir. O halde m nedir? 1. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Gene rasyonel vermiş, ondalıklı vermiş. Biz bu ondalıklı soruları ne yapacaktık? Önce rasyonel sayıyı dökelim. 16 bölü 100 diyelim buraya. Burada da 5 bölü 2 üzeri eksi 8 var ya, bu eksi 8'den kurtulalım. Ne yapıyordu? Eksi sayıyı ters çevir. Sayıyı ters çevirelim. Şimdi 4'e bölelim 4. 4'e bölelim 25. Ne geldi? 4 bölü 25 üzeri x eşitmiş 2 bölü 5'in 8. kuvvetine. 4 bölü 25 aslında 2 bölü 5'in karesi değil midir? Değil mi? Buradan da ne gelir? 2 bölü 5'in kaçıncı kuvveti gelir? 2x'inci kuvveti, üstler çarpılır. Diğer tarafta 2 bölü 5'in neymiş? 8. kuvvetiymiş. Tabanlar eşitse üstler de ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. X nedir? 4. Şimdi üçüncü soruya bakalım. 5 ve 9'un kuvvetleri birbirine eşitmiş. 5 ve 9'un sadece 0. kuvveti birbirine eşittir. Çünkü 0. kuvveti nedir arkadaşlar? 1'dir. O halde bunların ikisini de 0 yapan aynı sayıyı bulmamız lazım. Şimdi inceleyelim. X kare eksi 4 0. X kare eşittir 4 ise x buradan 2 de olabilir, eksi 2 de olabilir. Diğer tarafa bakalım. X kare eksi 2x eşittir 0. X ortak parantezine alırsam eğer. Buradan x 0 da olabilir, 2 olabilir. Her ikisinde birden olan sayımız neymiş? 2. Yani x'e verebileceğimiz tek değer 2'dir. Dördüncü sorumuza bakalım. 16 çarpı 3 üzeri m eksi 3 eksi 81 çarpı 2 üzeri m eksi 3 eşittir 0 ise m nedir? Şimdi önce parçalamak istesek ama ortak hiçbir şey yok. O yüzden parçalamaya gerek yok. Direkt karşı tarafa atalım. 16 çarpı 3 üzeri m eksi 3 eşittir 81 çarpı 2 üzeri m eksi 3. 16 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri m eksi 3. 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri m eksi 3. Dikkat ederseniz bir eşitlik var.
O halde ne olmak zorunda? 3'lerin üstünü birbirine eşit ve 2'lerin üstlerini de birbirine eşit olması gerekir. Zaten gördüğünüz gibi eşit çıktı. M neymiş? 7'ymiş. Evet, 5. soru. Bu soruda hepsini parçalayıp ortak paranteze alabiliriz. Çünkü hepsinde ortak sayımız var. 2 üzeri m çarpı 2 üzeri 1 artı 3 çarpı 2 üzeri m çarpı 2 üzeri 1 4 çarpı 2 üzeri m çarpı 2 üzeri eksi 1 eşitmiş 80'e. Hadi bakalım 2 üzeri m parantezini alıyorum. 2 artı 3 kere 2 6 artı 4 çarpı 1 bölü 2 eşitmiş 80'e. 2 üzeri m çarpı ne oldu? Burası zaten 8 değil mi? Sadeleştirdik, 2 kaldı. Artı 2 de burada var. 2 üzeri m çarpı 10 eşittir 80. Böldünüz ve 2 üzeri m'i ne bulduk? 8 bulduk. O halde m neye eşitmiş? 3'e. Evet, bir benzer soru. Aynı mantık yapacağız gene. 2 çarpı 5 üzeri a 5 üzeri eksi 1. Önce parçalıyorsunuz. 3 çarpı 5 üzeri a 5 üzeri eksi 2 eşitmiş 76'ya. Şimdi 5 üzeri a parantezini alalım bakalım. 2 çarpı 1 bölü 5 artı. Burada 5 üzeri a'nın yanında ne vardı? Gizli 1 vardı. 1 artı 3 çarpı 5 üzeri 2 yani 1 bölü diyoruz. Ters çevirdik. 5'in karesi 25 eşitmiş 76'ya. 5 üzeri a 2 bölü 5 1 3 bölü 25. Payda eşitleyelim. 5 ile 25 ile. Ne geldi? 10 artı 25 artı 3 bölü 25 eşitmiş 76'ya. Bakın şimdi topladık. Burası ne geldi? 35. 3 daha 38 bölü 25 eşitmiş 76. Sadeleştirdiğiniz zaman burada ne kalır? 2 kalır. İçler dışlar yaptım. 5 üzeri a neymiş? 50'ymiş. Bizden istediği de oydu zaten. 7. sorumuz 3 bölü 2 üzeri m artı 1, 4 bölü 9 üzeri 2 eksi m ise m nedir demiş. Burada bir eşitlik var ama tabanlarda bir eşitlik yok. O zaman onu bir düzenleyelim. Nasıl yapalım? 4 bölü 9 aslında 2 bölü 3'ün neyidir? Karesidir değil mi? 2 eksi m olsun. 3 bölü 2 üzeri m artı 1. Üstler çarpılır da dikkat ederseniz. Çarpalım üstlerini. 4 eksi 2m oldu. Hala tabanlarda bir eşitlik yok. Herhangi birini ters çevirelim. Fark etmez. İstediğiniz birini ters çevirebilirsiniz. Bunu çevirelim. Ne olacak? Eksi 1 ile çarpmanız gerekir üst kısmı. Eksi 1 ile çarptığım zaman 2m eksi 4 oldu. Şimdi artık tabanlar eşit oldu. Tabanlar eşit ise üstler de birbirine eşittir. Yani m artı 1 2m eksi 4'e eşittir. Yer değiştirelim. Eksi 4'ü bu tarafa atalım. M'i de karşı tarafa atalım.
M'in alabileceği değer 5. Evet, 8. sorumuza bakalım. İki tane üslü ifade birbirine eşitse x nedir demiş. Hepsini düzenleyelim hadi. 4 yerine ne yazabilirsiniz? 2'nin karesi yazabilirsiniz. 32 yerine 2 üzeri 5 yazabilirsiniz. Ne oldu? Kuvvetin kuvvetinde bunlar çarpılırdı. 2 üzeri x eksi 4. 2 üzeri 5x artı 5. Tabanlar eşit. Tabanlar eşitse üstler de birbirine eşittir. 2x eksi 4. 5x artı 5'e eşittir. Şimdi yer değiştirelim. 5'i bu tarafa atalım. Eksi olarak geçsin. 2x de karşı tarafa atalım. Eksi 9 eşittir 3x'ten. Buradan her tarafı 3'e böldüğünüzde x eksi 3'tür. 9. soru 5 üzeri 3 eksi m artı 2 bölü 5 üzeri m eksi 3 eşitmiş 15'e. Buna göre 5m artı 2 nedir demiş. Şimdi şu paydada olmasa işimiz daha kolay olacaktı değil mi? Hadi onu paydadan kurtaralım. Nasıl yapacağız? Yukarı çıkartacağız. Yukarı çıkarttığımız zaman içindeki işaret ne olacak? Değişecek. Yani 3 eksi m olacak üst kısmın işareti. Şimdi parçalayalım. 5 üzeri 3 çarpı 5 üzeri eksi m. 2 çarpı 5 üzeri 3, 5 üzeri eksi m. 5 üzeri eksi m parantezi, hatta 5 üzeri 3 parantezini aldığınız zaman burada katsayısı nedir? 1. Artı 2 de burada var. Eşittir 15'e. Şimdi 5 üzeri eksi m 5 üzeri 3 çarpı 3 eşittir 15. 3'e böldük, 3'e böldük. Burada ne kaldı? Bakın 5 kaldı değil mi? Şurayı düzenleyelim. Tabanlar eşitse üstler toplanırdı zaten. Biraz uzattık soruyu ama olsun. Tabanlar eşit. Bakın üstler de eşit. 3 eksi m'in 1 olması gerekir. Demek ki m buradan 2'ymiş. Yerine yazdığımda 5 çarpı 2 artı 2'den ne geldi? 12. Evet, klasik bir soru. 10. soru. X eksi 5 üzeri x artı 7 1 denklemini sağlayan x'lerin toplamı kaçtır? Şimdi bir sayının sonucu 1 oluyorsa üslü sayılarda 3 aşamada çözüyorduk. Birinci aşama taban 1 olabilir. Bu her zaman sağlar demiştik. Yani 6. 2. Taban ne olabilir? Eksi 1 olabilir. Ama taban eksi 1 olduğunda üstünde çift olması lazımdı. O yüzden kontrol edeceksiniz. X'i kaç bulduk? 4 bulduk. 4'ü kontrol ediyoruz şimdi. Yerine yazalım. Taban eksi 1 oldu. Üste 4 yazdığınızda bakın 11 geldi. Eksi 1'in 11. kuvveti eksi 1 eder. Artı 1 etmez. O zaman bu kökü almıyoruz. Üçüncü durum neydi? Sıfırıncı kuvvet değil mi? Yani x yerine eksi 7 yazdığınızda sonucu gene 1 bulabiliriz. Bunu da kontrol edeceksiniz. 0 bölü 0 tanımsızlığı olmaması lazım. Yani 0 üzeri 0 tanımsızdır. Buna ulaşmamanız gerekiyor. Şimdi ben eksi 7 yazdığımda ne geldi? Eksi 12 üzeri 0. Bir sıkıntı var mı? Yok. Demek ki benim alabileceğim iki tane değer var. Biri 6, biri de eksi 7. Bunların toplamını istemiş benden. Cevabımız neymiş? Eksi 1'miş.
11. soru. X eksi 4 üzeri x kare eksi 16 eşittir 1 eşitliğini sağlayan x eleman r sayılarını bulun demiş. Aynı soru zaten. Pekiştirme amaçlı yapalım. Şimdi birinci durum neydi? Tabanın 1 olması. Bu her zaman sağlar demiştik. Bunda sıkıntı yok. 2. Tabanın eksi 1 olması. Ama bunu ne yapıyorduk? Mutlaka yerine koyup deniyorduk. Şimdi 3 yazdığınızda ne geldi? Bakın 9 eksi 16 eksi 1 üzerine geldi. Eksi 7 geldi. Yani ne oldu? Tek kuvvet oldu değil mi? Almıyoruz o yüzden. Bu kök işimize yaramadı. 3 payın üssün 0 olma durumuydu. Şimdi burada da dikkat edecektik. Kare eşittir 16 geldi. Neyin karesi 16'dır? 4'ün ve eksi 4'ün. Şimdi yazalım bakalım. 4 yazdığınızda 0 üzeri 0 oldu. Bu nasıl bir şeydi? Belirsizdi. O halde bu kökü alamıyoruz. Eksi 4 yazdığınızda ne gelir? Eksi 8'in 0. kuvveti gelir. Bu 1'i verir mi? Verir. Yani ben eksi 4'ü alabiliyorum. Bir de 5'i alabiliyorum. Benim çözüm kümem neymiş? Eksi 4 ve 5'miş. 12. Toplama vermiş bakın yukarıda. Neleri topluyorduk? Katsayılarını topluyorduk. Kaç tane var? 3 tane var. Yani o halde 3 çarpı 4 üzeri a yazabilirsiniz. Ama aşağıda ne var? Bakın çarpım var. Çarpımda ne yapıyorduk? Tabanlar eşitse üstleri topluyoruz. Yani 2 üzeri 3a oldu. Eşitmiş 3 bölü 4'e. Şimdi şu 3'leri bir kere sadeleştirelim. Ardından içler dışlar çarpımı yapalım. Ne gelir? 4 çarpı 4 üzeri a, 2 üzeri 3a. Tabanlar eşit olduğu için üstleri topladınız. 4 üzeri a artı 1 eşittir 2 üzeri 3a geldi. Peki 4 neydi? 2'nin karesi değil mi? 2'nin karesi a artı 1, 2 üzeri 3a. Üstler çarpıldı. 2 üzeri 2a artı 2 eşittir 2 üzeri 3a geldi. Şimdi tabanlar eşitse üstler eşittir demiştik. Eşitlediğimiz zaman da buradan a'yı kaç buluyoruz? Yerlerini değiştirdiğimizde 2 buluyoruz. Ve 13 ile 14. sorularımıza bakalım. Şimdi burada da ne var? Bakın üstler eşit bu sefer değil mi? Az önce hep tabanları eşit bulmuştuk. Üstleri eşitlemiştik. Şimdi de ne vermiş? Üstleri bana eşit vermiş. Şimdi böyle denklemde eğer üstler çift ise bunları iki türlü aşamada çözeceğiz. 1. 3a eksi 1 a artı 2 eşittir. 2a eşittir 3. A eşittir 3 bölü 2. Ve 3a eksi 1 negatiflisine eşittir. Yani eksi a eksi 2 eşittir. 4a eşittir eksi 1'den a eksi 1 bölü 4. İki tane değeri vardır. Bunların toplamını sormuş bize. 2 ile genişletirseniz 6 bölü 4, 1 bölü 4'ten 5 bölü 4 gelir. Yani üstler çift olduğunda bir artılı bir eksisine eşitleyeceksiniz. Çünkü mutlak değerle dışarı çıkar kuvvet aldığımızda. 14. sorumuzda ama tek kuvvet vermiş. Tek kuvvet verdiği zaman direkt birbirine eşitliyorsunuz denklemleri. Yani üstler eşitse altlar birbirine direkt eşittir diyoruz.
Buradan da A sayısını eksi 4 buluyoruz.